Çözeceğiz, çözeceğiz tamam. Sıkıntı yok, halledeceğiz. Ben de, ben de.
Bebe. Bebe. Bulacağız oğlum. Merak etme, tamam mı?
Aklıma mantıklı hiçbir şey gelmiyor. İkisini de kaybedeceğim.
Kimseyi kaybetmeyeceksin lan. Beni delirtme!
Kaybetmek yok. Kaybetmek yok. Kaybetmek kötü. Çok kötü. Halledeceğiz. Halledeceğiz.
Aliço'm kaç dakikamız var?
kırk iki.
kırk iki, kırk iki. Ee, tamam, ee, sakin olalım tamam mı? Sakin olun bir. O Juliet, sen Romeo. Ne olacak sonunuz böyle. Piyes başlamak üzere. Sahneyi bulmak istiyorsan o sahneyi bulup seni oraya gömeceğim ben çocuğu. Beni yan çevir. Ben her şeyim. Beni ortadan kes. Ben hiçbir şeyim. Ben hiçbir şeyim. Çarşısı yok, pazarı yok, geleni var, döneni yok. Un değil, tuz değil, kesilince çıkan toz makbul değil. Nikahtan çıkanlar önce oraya bakar. Dirisi börek, ölüsü deniz kokar. Ben kırk yıldır bulmaca çözüyorum. Ben hayatımda böyle saçma sapan şey görmedim. Ya bu nedir lan? Celesun, var mı oğlum bir şey?
Abi hiçbir şey yok.
Aliço'm, bak şuna bak. Bak şuna.
Romeo, Juliet, William Shakespeare, P S, Dadı, Montecula, Mercutio, Tybalt. Oh, oh.
Tamam Aliço'm, hiç sıkıntı değil. Buna bak.
Çarşısı yok, pazarı yok, geleni var, döneni yok, tuz değil. Of karışık, karışık, çok karışık.
Karışık Aliço'm, karışık, karışık. Yok tamam, ee, beni dinle, bu böyle olmayacak. Çıkıp arayacağız, anlaşıldı mı? Bebe, merak etme oğlum. O bulmacasını çözeceğiz. İkisini de bulacağız, kurtaracağız. Tamam mı? Tamam. Aslan parçaları, şimdi beni çok iyi dinliyorsunuz. O elinizdeki kağıtları yanınıza alıyorsunuz, tamam mı? İstanbul'un her yerini arıyoruz. Bulmadan dönmek yok Metin. Ee, sen ve Aliço bendesiniz. Celesun, Meke ile Medet'i de al, tamam mı? Siz de bir arabaya. Siz de altınıza ne varsa biniyorsunuz. Her yere dağılıyoruz. Telefonlarınız açık olsun oğlum. Telefonlarınızı duyun. Kopun dediğimizde kopun. Anlaşıldı mı? Hadi. Arabayı getir Metin. Hadi, hadi, hadi. Hadi, hadi oğlum, hadi.
Şimdi aslan parçaları baştan alıyorum bir kere daha. Tamam mı? Aliço'm iyi dinle. O Juliet, sen Romeo. Ne olacak sonunuz böyle? Piyes başlamak üzere. Ne diyorsun Aliço'm?
Devam, devam.
Ee, sahneyi bulmak istiyorsan beni yan çevir, ben her şeyim. Beni ortadan kes, ben hiçbir şeyim. Bu ne?
Abi, e...
Dur Metin dur. Aliço'm.
E, Romeo Juliet tiyatro metni, karakterler tiyatro sanatı yaşamı olduğu gibi değil, olması gerektiği gibi de yansıtır. Aristoteles, e, katarsis, mimesis, üç birlik kuralı.
Tamam Aliço'm, o dediklerin hepsi sanat, tiyatro ama nerede bu tiyatro? Hangi tiyatro? İstanbul'da kaç tane tiyatro var lan?
Çok var, çok var ama çok.
Sağ ol be Aliço'm, sağ ol be.
Abi ne yapayım? Düz mü gideyim, döneyim mi bir yerden?
Ne bileyim Metin, düz git, dön, ne yaparsan yap. Bu İstanbul'da en çok tiyatro nerede varsa oraya sür işte.
Tiyatrolar nerede çok?
Hadi Aliço'm, hadi gözünü seveyim Aliço'm.
Piyes başlamak üzere. Sahneyi bulmak istiyorsan beni yan çevir. Ben her şeyim, beni ortadan kesmen hiçbir şeyim. Piyes başlamak üzere. Beni... Sahne, sahne, tiyatro sahnesi. Romeo ve Juliet. Yamaç Romeo, o Juliet. Juliet tiyatroda. Yamaç, yamaç Romeo, Romeo kahvede.
Tamam tamam Aliço'm, sakin tamam. Nerede bu tiyatro, nerede? O tiyatro nerede Aliço'm?
Bulacağım, bulacağım, bulacağım. Piyes başlamadan bulacağım. Romeo, Juliet İstanbul'da. İstanbul'da nerede?
Metin sen biliyor musun tiyatro?
Abi bilmiyorum, nereden bileyim ben tiyatro.
Ağzınıza tüküreyim hepinizin. Ulan bir günde işimize yarar diye bir kere gitmediniz mi ya? Ha? Lan bu iş bitsin. Herkes tiyatroya gidecek, tamam mı lan?
Tiyatroya gideceğim.
Romeo, Juliet. altı Aralık iki bin on dört Kadıköy Maske Tiyatrosu.
Ha sür. Kadıköy maskeye sür.
Kadıköy'e.
Maske tiyatrosu sür.
Romeo Juliet Bakırköy Gençler Tiyatrosu on üç Nisan iki bin on sekiz.
Bak Bakırköy'e mi? Kadıköy'e mi gideyim, Bakırköy'e mi gideyim?
Üsküdar Oyuncuları yirmi altı Ekim iki bin on dokuz.
Aliço'm ne yaptın sen ya?
Tiyatro sahne sekiz, on dokuz Kasım iki bin yirmi. Romeo Juliet piyesinin sahnelendiği tiyatrolar İstanbul.
Tamam da Aliço'm, güzel Aliço'm, bunlardan hangisi? Hangi tiyatroya gidelim şimdi? Bir sürü tiyatro saydın.
Tiyatro sahne sekiz. Beni yan çevir. Ben her şeyim. Beni ortadan kes. Ben hiçbir şeyim. Sıfır. Yan çevir. Sonsuzluk işareti. Tiyatro sahne sekiz. Buldum, buldum. Tiyatro sahne sekiz.
Aliço yemin ediyorum az zorlasan atomu parçalarsın ha. Helal olsun.
Helal olsun sana Aliço'm, helal olsun. Tamam da biz bu tiyatro sekize nasıl gideceğiz sen biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum. bin yüz yirmi metre sonra ışıklardan U dönüşü yapacağız. dokuz yüz metre gideceğiz. Yol çalışması vardı ama bitti. Oraya geçtikten sonra sağa döneceğiz. Orada bir tane demir kapı var. Demir kapıdan içeri gireceğiz. Demir kapıdan içeri girdikten sonra arabadan inmeliyiz. Çünkü bitmiş oluyor. Orada iki tane tahta kapı var. Tahta kapıları açıp tiyatronun içine gireceğiz. Tiyatronun içine girince koltuklar. Koltuklara geçeceğiz. Sahneye. Sahneye geçeceğiz.
Helal sana Aliço'm, helal sana Aliço'm. Hepsi bize yeter. Sür Metin, sür sür, sür. Abi sür. Aliço'm bu tiyatro mu, emin misin?
Bu tiyatro, bu tiyatro.
Tamam Aliço'm. Sen arabada kal, bizi koru, tamam mı?
Tamam. Siz gidin Juliet'i kurtarın. Ben sizi korurum.
Ee gitmesek mi artık?
Eve? Gideriz kızım, tabii gideriz. Metin ara annemleri.
Çorba da yapsınlar.
Yok size değil abi, ben kendi evime gitmek istiyorum.
Ha. Ya Nehir, e, oraya gidemeyiz. Neden? Ben Damla'yla konuştum da senin evde bazı sıkıntılar.
Ay, doğru ya, unuttum.
Yani görmeseymişsin daha iyiymiş tabii ama olan olmuş, yapacak bir şey yok. O yüzden en iyisi bizim eve gitmek.
Yamaç gelmeyecek değil mi?
Gelecek kızım, gelecek tabii, niye gelmesin? Ben onu bir arayayım.
Trafiğe takılmıştır.
Aliço.
Metin.
Bir sohbet muhabbet bir şey aç.
Muhabbet mi açayım? Nasıl açayım?
Konuş işte oğlum, bir şeyler söyle, anlat.
Ne anlatayım?
Oğlum ne bileyim ben, konuş işte ya.
Ne konuşayım?
Bir bak bakalım ne konuşabiliyorsun.
Nehir. Seni o tiyatroda elektrik çarpsaydı çok kötü bir şey olurdu ha.
Bu ne kadar güzel bir muhabbet Aliço ya.
Teşekkürler Metin ya.
Çık oradan çık. Ö- öyle değil ya.
Durayım.
Başka bir şeyler anlat.
Ne anlatayım?
Ya bulursun bir şeyler, konuş işte.
Ne konuşayım?
Oğlum ne bileyim ben, konuşsana.
Nehir, bir tane daha bilmece vardı biliyor musun? Metin kimin içinde o bilmece?
Girme oraya ya.
Nereye girmeyeyim?
Unut konuyu.
Niye unutayım?
Lan unut bilmeceyi falan, unut.
Ben hiçbir şey unutmam ki. Çarşısı yok, pazarı yok. Geleni var, döneni yok. Un değil, tuz değil, kesilince çıkan toz makbul değil. Nikahtan çıkanlar önce oraya bakar, dirisi börek sever, ölüsü deniz kokar.
Ya saçma sapan bir şey işte.
Bırak Metin bırak. Biliyorum Efsun'la biz yan yanaydık zaten. Efsun'u Yamaç mı kurtardı?
Yok. Yamaç kaldı. Kahvede, masada böyle kaldı. Saç, saç, yamaç. Kafa önde, böyle.
Sena'nın başına gelenler bizim de başımıza gelecek diye.
Oo, kötü.
Yenge. Ya gel dönelim işte. Gidelim çukurumuza.
Hı? Çok güzel söyledin Metin. Orası sizin çukurunuz. Herkesin çukuru kendine. Benim çukurum da bu dünya işte böyle komple. Saklanacak bir yer yok ki. Saat kaç? Yamaç gelmeyecek beyler, ben size söyleyeyim. O yüzden beni lütfen bir zahmet salın.
Kızım gelecek, niye öyle diyorsun? Gelecek.
Gelecek.
Abi. Bizim tarafta bir sıkıntı yok değil mi?
Yok Celasun. Çok şükür. Sağ olasın.
Senin ne işin var lan burada?
Abi Karaca'yı getirdim. Yemek de açacağız da öğlene.
Oo, çorba var mı?
Çorba var Aliço.
Benim için değil. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar kim Aliço'm?
Ben sana dün anlatacaktım ama sonra olaylar, olaylar.
Haklısın, benim hatam. Şimdi konuşuruz, olur mu?
Olur, çok güzel olur.
Ee, Aliço'm. Sen Karaca'nın yanına geçsene, bir yardım et bakayım ne yapıyor.
Sonra. Ne oldu sana?
Gel seninle az bir konuşalım biz.
Abi.
Yamaç. Karaca seni sordu.
Geldim Aliço'm.
Şey, hemen gitmeyeceksin değil mi? Sırada ben varım.
Sırada sen varsın Aliço'm. Seni dinlemeden hiçbir yere gitmem.
Çay mı gazoz mu?
Gazoz.
Gel.
Gidiyoruz, gel gel.
Ne oluyor ya?
Hadi. Geç.
Ne oluyor oğlum?
Aliço sen de abicim.
Ne oluyor lan?
Abi dışarıdaki kamyon. Ocağı da kapat Karaca.
Ne oluyor, anlatacak mısınız artık?
Kalın burada.
Karaca. Gitme.
Karaca gel bir kızım benimle.
Ne oluyor amca, artık anlatacak mısınız?
Gel sen gel. Aç.
Bebe.
Açın dedim.
Aç oğlum aç.
Bitecek mi diye sormuştun. Bu bitecek. Canım pahasına bitireceğim bunu.
Celesun'un, Cumali abimin, anamın, doğmamış çocuklarımın, kardeşlerimin, senin canın pahasına ben bunu bitireceğim kızım. Benimle başlamadı. Ama benimle bitecek. Öyle mi? Kardeşlerimizin hazırlıklarını yapın lan. Dışarıdaki kamyonu gördünüz mü çocuklar? Hiçbiriniz görmediniz mi oğlum?
Biz gördük abi. Arkadaşları almaya biz gittik zaten.
E
Önümüzde olup bitti her şey abi. Kapıp götürdüler.
E oğlum e.
İşte Metin abiye söyledik ne yapalım diye ama.
Hata benim abi. Ben dedim bekleyin, biz gelmeden girmeyin. Biz de gidemedik. Şey dedik ya. Yengenin yanında.
Kusura bakmayın. Şimdi size bir şey söyleyeceğim çocuklar. Bakın bu e, bu adamlar başkasına benzemiyor. Boşluğumuzu buldukları an vuruyorlar. Boşluğumuz olmasa bile onu bir şekilde yaratıyorlar. Allah aşkına gözünüzü dört açın. Olur mu? Ellerindeki imkanın haddi hesabı yok. Ne yapacaklarını anlayamazsınız bile. O yüzden gözünüzü dört açın. Gözünüzü seveyim. Mahallenizi koruyun. Olur mu?
Abi.
Hı.
Yamaç.
Bir dakika Aliço. Defter nerede?
Yamaç.
Ne defteri ya?
Ya Olga'nın defteri işte.
Yamaç.
Aliço'm bir dakika.
Defter nerede lan?
Yamaç.
Ya Aliço'm ya. Sen işte bu yüzden bir numarasın.
On numarayım Maradona.
Tamam. Ne oldu?
Gel.
Ne oluyor ya?
Ha. Benim değil. Ben yapmadım. Seher. Yamaç. Arkadaş.
Merhaba ablacığım. Ee, bizim boş evler var. Oraya yerleştirelim istersen seni.
İstemez.
İstemez.
Seni yerleştirelim Aliço'm o zaman.
Ha istemem. Burası benim evim. Amca yaptı.
Ee, ne yapayım peki? Sen söyle, ne istiyorsan onu yapayım.
Seher aç. Çok aç.
Tamam. Yemek gönderelim hemen.
Şey, çok kızgın. Kaşlar çatık, hep çatık. Bir de bebek. Bez yok. Torba var.
Merak etmeyin, birazdan gideceğiz zaten. Öyle uzun uzadıya kalmayacağız yani.
Oo.
Ee, Seher abla eğer kızmazsan sana bir şey söyleyeceğim. Burada bizden sana zarar gelmez. Emin ol. Ama bırak biz de sana yardımcı olalım. Yani aş istiyorsan aş, iş istiyorsan iş. Sen nasıl dersen. Ama sen şimdi bu abilerle çekip gitme istersen. Hadi bizi geç. Aliço'dan hiç ama hiç zarar gelmez sana. Çünkü o kanatsız bir melektir.
Kanatsız melek. Ben.
Öylesin Aliço. Bizim burada bir aşevimiz var, hatta yemek dağıtılıyor şimdi. Sen oraya geç istersen. Ben de şu yakışıklı abime bir mama aldırayım. Oraya göndereyim. Hem sen de karnını doyurmuş olursun, olur mu?
Olur mu? Aç. Süt gelmiyor.
Tamam, süt de aldırırım.
Öyle değil.
Ha ona ben ne yapayım Aliço'm?
Dur bakayım. Ee, bizim mahallede illaki emziren ablalar vardır. Tabii sen de istersen Seher abla. Yani zamanı gelinceye kadar yanlış anlama.
Süt anne. Süt anne.
Şu çekici de indir ya gözünü seveyim. Bak şeytan dolduracak. Tamam mıyız Aliço Efendi?
Bir de ona söyle. Kitaplarımı yırtıyor, yırtmasın.
Yırtsın ya. Ben sana yenilerini alırım.
Yırtmasın. Ben yeni kitap sevmiyorum. Kitaplarımı yırtmasın.
Şimdi onu kendi aranızda çözün Aliço. Ben iki erkeğin arasına nasıl gireyim şimdi ha? Değil mi?
Hı.
Defterimi alabilir miyim artık?
Kitaplarımı yırtmaman lazım. Onlar okumak için. Sen de oku.